İbrahim Bey, bal doktorum merhaba. Benim babam olmasanız da benim gibi birçok çocuğun babasısınız. Babalar gününüz kutlu olsun. Görüşürüz.
Her anımda yanımda olan benim gizli kahramanım. Babalar günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum.
Doktorum, babalar günün kutlu olsun. Öpüyorum seni. Babacığım, babalar günün kutlu olsun. İyi ki de benim babammışsın.
Sağ ol oğlum. Teşekkür ederim. Aa, saat mi almış benim oğlum bana? Çok teşekkür ederim oğluma.
Babacığım, babalar günü kutlu olsun, iyi ki varsın.
Ağzını yerim senin. Çok teşekkür ederim kızım. Of. Ay benim, çok teşekkür ederim ben kızıma.
Canım babam, babalar günün kutlu olsun ve tüm babaların babalar günü kutlu olsun.